Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah en azından sağlığınız yerindedir. Keyfiniz biliyorum ki çok şahane değil. Son 10 gündür ülkenin cayır cayır yanmasından dolayı tahmin ediyorum ki. Ama inşallah bugünlerden sonra birazcık daha iyi olmaya çalışacağımızı düşünüyorum. Şimdi 8 Ağustos günü arkadaşlar Aslan Burcu'nda bir yeni ay ondan sonra meydana gelecek. 16 derece Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan bir yeni ay bekliyor bizleri. Bu yeni ay Uranüsyen bir yeni ay olacak ama aslında 2021 senesine damgasını vuran Satürn-Uranüs etkileşimini de çok tetikleyecek bir yeni ay aslında baktığımız vakit. Ve bu yeni ayda Dubhe'de bir sabit yıldız var. Ondan sonra ve yaklaşık işte 8 Ağustos'ta meydana gelecek. İşte nereden baksanız bir 16-17 Ağustos'a kadar biz bu Aslan Burcu'ndaki yeni ayın etkilerini ondan sonra gayet güçlü gümbür gümbür yaşıyor olacağız arkadaşlar. Şimdi Aslan Burcu astrolojide neyi sembolize eder? Aslında sizler de biliyorsunuz ki aslında birçoğunuz artık öğrendi ve biliyor ki Aslan Burcu eğlenmekle, çok ilişkili, liderlik etmekle, çocuklarla, yatırım araçlarıyla, keyif veren konularla, gösterişle, gururla, kibirle, ondan sonra bu gibi temalarla Aslan Burcu sembolize ediliyor. Tabii işin içerisinde bir Uranüs var. Uranüs baş kaldırı demek, isyan demek, aniden ortaya çıkan konular demek, sıra dışı temalar demek, uzay demek, devrimler demek. Uranüs'te bunlarla temsil ediliyor. Dubhe yıldızı da aslında bir ayı takım yıldızına ait yıldızlardan bir tanesi Dubhe yıldızı. Çok böyle ayılarla da ilgili haberleri çok duyabiliriz arkadaşlar. Çok da şaşırmayın. Şimdi bu yeni ay aslında 28 günlük yepyeni bir döngü başladı. Çünkü yeni aylar aslında yeni bir sayfanın açılması, yeni başlangıçlar, yeni motivasyonlar, yeni heyecanlar, yeni bir dönemin açılmasını gösterir. Şimdi Aslan Burcu işin içerisinde olduğu için arkadaşlar enerjimizin bir tık daha böyle yüksek seyredeceği, inisiyatif alacağımız bir yeni ay süreci bekliyor bizleri. Kendimizi merkezde ve özel hissetmek isteyeceğiz bu yeni ayla birlikte. Yeni başlangıçlar yapmak, yeni bir sayfa açmak, yeni bir projeye başlamak için aslında nispeten daha olumlu ve keyifli bir süreç olacak diyebiliriz. Duygularımızı ortaya koyarken çok da zorlanmayacağımız bir yeni ay süreci bir noktada bizleri bekliyor. Soğuk ve stratejik hareket etmektense daha sıcak ve samimi bir şekilde hareket edeceğimizi aslında gösteriyor. Ve ilerleme, yani bir konuyla ilgili, diyelim ki bir şeyle ilgileniyorsunuz. İlgilendiğiniz konuyla ilgili ilerleme kaydetmek, yeni ve yaratıcı yolları çok daha rahat bir şekilde bulabileceksiniz bu sayede. Bu yeni ayla birlikte eski davranışlar, işte işinizle ilgili, ilişkilerinizle alakalı eski bir takım alışkanlıkları ve davranışlarınızı aslında biraz daha bırakıp yeni alışkanlıklar, yeni davranışlar elde edinmemiz gerektiğini de gösteriyor bizlere. Aynı şekilde inançları çok fazla sorgulayacağımız bir yeni ay süreci olacaktır bu.
Ve artık size hizmet etmeyen tüm davranışları ve işte yaptığınız hareketleri de size hizmet etmeyenleri bırakabilirsiniz. İşte bu yeni aya dedik ki Uranüs'ün sert bir kontağı olacak arkadaşlar. Bu da kontrolünüzün dışında meydana gelen olaylar ve değişimle alakalı. Yine ki bizleri böyle heyecanlandıran ama huzursuz eden, endişeli ve gergin değişimleri aslında gösterir burası. Bu yeni ay zamanı ister istemez çok dürtüsel ve çok ani davranabiliriz arkadaşlar. Ani gelişen kazalara karşı dikkatli olmakta fayda var bu yüzden. Fiziksel anlamda risk içeren aktivitelerden uzak durmakta fayda olduğunu düşünüyorum. İşte atıyorum mesela paraşütle atlamayı verin bu yeni ay zamanı. İşte bungee jumping'den uzak durun falan filan. Mesela bu tarz risk içeren ondan sonra konulardan uzak durmakta fayda var. Şimdi tabii ki Aslan yeni ayından bahsederken egodan bahsetmek olmaz. Egomuzu ve gururumuzu ondan sonra güçlendirecek olan bir yeni ay süreci bizleri bekliyor. Kimliğimizi kısıtlama olmaksızın rahat ve özgür bir şekilde ifade etmek isteyeceğimiz bir yeni ay olacak. Biraz tabii ki inatçılık, biraz gurur, biraz kibir gibi durumları da gölge tarafıyla Aslan Burcu'nun sergileme olasılığımız oldukça yüksek olacak. Evde baba, iş yerinde patron ya da bizim kendi hayatımıza otorite olarak gördüğümüz ve addettiğimiz insanlarla ortak bir paydada buluşmak çok kolay olmayabilir bu yeni ay içerisinde. Dürtüsel davranmak, ani bir karar vermek falan çok olabilir. İstifalar, iş hayatında ani istifalar söz konusu olabilir. Tahammül seviyemiz Uranüs işin içinde olduğu için en aza inebilir arkadaşlar ve çok tepkisel davranabiliriz Uranüs'ten dolayı. Eğer ki değişime gidecekseniz hayatınızda bunu böyle dramatik yolla değil de daha eğlenceli ve keyifli bir şekilde yapmanızda fayda var arkadaşlar. Yine tabii ki aslan var. Hani saçlarınıza şekil verebilirsiniz. Hani benim öyle bir artık şansım yok. Ben hop kazıttım bitti gitti. Ama sizler de böyle değişik saç modelleri, şekiller ve renklerle bu aslan yeni ayını ondan sonra sembolizmi böyle de çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Yaratıcılık gerektiren işlerde başarı şansı oldukça yüksek olacaktır. Biraz böyle lükse olan düşkünlük bir parça böyle artabilir. Yine aynı şekilde eğlenceli işlere, sahneyle ilgili konularla yakından ilgilenmek gerekebilir. Aslan Burcu'ndaki yeni ay zamanı sağlık olarak kalp ve omurga, üst mide ve dolaşım sistemiyle ilgilidir. Bu yüzden bu bölgelere, sırtımıza, kalbimize, omurgamıza dikkat etmemizde fayda var aslında. Sırt ağrıları çok sık sık oluşabilir arkadaşlar. İşin içerisinde Uranüs'te olduğundan dolayı kalple ilgili sorunları olanların bu dönemde özellikle kalplerini çok yormamasında fayda olduğunu düşünüyorum naçizane arkadaşlar. Yine 16 derece Aslan Burcu'nda gerçekleşeceği için yeni ay bu sağ kulakla alakalıdır. Sağ kulakla ilgili problemler ortaya çıkabilir. Ondan sonra biraz bu yeni ay zamanı kulaklara dikkat etmekte fayda var. Türkiye ve dünya gündeminde nasıl etkileyecek Aslan Burcu? Tabii ki dünya astrolojisine göre Liderleri temsil eder arkadaşlar. Yöneticiler, ünlü kişiler, eğlence yerleri, gazinolar, lüks mekanlar, kumarhaneler, merkez olan yerler, başkentler, ondan sonra tiyatrocular, şov dünyası altın ile sembolize edilir Aslan Burcu. Yeni ayda işin içerisinde Uranüs'te olduğundan dolayı genelde bu saymış olduğum temalarla alakalı skandal gelişmeler, ani ve beklenmedik durumlar, isyankar tavırlar olabilir. Mesela dün ülkemizin aydın ve sanatçıları birleşerek bir bildiri yayınladılar. Gidişattan kaygılıyız diye. Mesela bu da tam aslan, sanatçılar, Uranüs, tepki, ondan sonra bir sembolizmi bu şekilde çalıştırmış oldular aslında baktığınız vakit. Yine yöneticilerle ilgili finansal bir takım böyle skandallar söz konusu olabilir. Çocuklar ve çocukların özgürlükleriyle ilgili temalar çok fazla masaya yatırabilir bu yeni ay süreci içerisinde. Eğlence dünyasıyla ilgili şok edici, ani, kontrol dışı konu ve olaylar meydana gelebilir. Başkent olan yerlerde sabit burçların, ondan sonra özellikle Uranüs Boğa'da, Satürn Kova'da, Aslan, Güneş Aslan'da sabit burçlar olduğu için hani depremleri tetikleyici durumlar ne yazık ki olabilir ama çok büyük olacağını da düşünmüyorum. Endişe etmeyin ve korkmayın arkadaşlar. Bu dönem yine kripto para piyasasında yukarı yönlü bir çıkış olabilir ki dün 40 bin doları geçti. İlk defa uzun süre sonra ki bu hareketi yukarı yönlü hareketlik devam edeceğini düşünüyorum ama bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ondan sonra ünlü kişiler ve onların hayatlarıyla ilgili, özel hayatlarıyla ilgili skandal ve cinselliği ilişkilendiren noktalarda bazı durumlar ortaya çıkabilir arkadaşlar. Uçak kazaları, grevler, isyanlar, halk ile otoritenin karşı karşıya gelmesi gibi durumlarda elbette ki söz konusu olabilir. Ne yazık ki tam da bu yeni ayla birlikte arkadaşlar. Yine uzayla ilgili yepyeni gelişmeler, yeni araştırmalar, yeni bulgular, yeni veriler, uzayla ilgili yeni gelişmeler ondan sonra olmasını elbette ki bekleyebiliriz arkadaşlar. İşte bu yeni ay Türkiye haritasına baktığımız vakit Neptün'le kontak halinde olacak. Neptün genel anlamda çok fazla skandallar, deniz kazaları ve uyuşturucuyla çok ilişkilidir. Bununla ilgili, bu temalarla ilgili konular, denizler, deniz kazaları, uyuşturucu, uyarıcı maddeler vesaire, bunlarla ilgili sıkça haberleri ister istemez rastlayabiliriz arkadaşlar. Bu yeni ay zamanı denizlerden gelebilecek olan tehlikelere karşı biraz dikkatli olmak gerekiyor aslında. Hava koşullarına göre belki sel ve çok fazla sis, çünkü Neptün çok bununla ilgilidir olabilir, ya da bir müsilaj konusu belki yine bir önümüzdeki Ağustos sonuna kadar tekrar bir gündeme gelir ve konuşulabilir veya tekrar görebiliriz ki umarım olmaz diyelim buna. Birçok velinin aklında aslında okullar açılacak mı, kapanacak mı, öyle mi olacak, böyle mi falan çok fazla soru işareti var. Eylül 12-13'e kadar bu konuyla ilgili belirsizliği korumaya devam edecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama hani tahminimce böyle bir kısım okulda, bir kısım evde, bir kısım online, bir kısım yüz yüze sanki böyle gidecekmiş gibi duruyor.
Eğlence sektörüyle ilgili de, o eğlence yerleriyle ilgili de bazı kurallar gelebilir bu yeni ayla birlikte. Açılış kapanış saatleri olabilir belki. Ve bu yeni ay özellikle Dupe yıldızı var. Ben çok fazla bu aralar ayılarla ilgili haber okursanız şaşırmayın ya. Böyle ayıların işte şehri basması, ayılarla video çeken insanlar, ayı ile ilgili konular falan görürseniz de şaşırmayın arkadaşlar. Biraz böyle durumlarda söz konusu olabilir. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize lütfen çok çok iyi bakın arkadaşlar. Çok öpüyorum sizleri. Aslan yeni ayı sizi nasıl etkileyecek merak ediyorsanız eğer özel olarak www.sorumgeldi.com'a istiyorsanız elbette ki sorularınızı iletebilirsiniz. Hoşça kalın.